Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, ÖRNEKLERİYLE Arapçada bağlaçlar, yapılar dedik. Fîmâ era, gördüğüm kadarıyla. Len tekûne nacihan fîmâ era, gördüğüm kadarıyla başarılı olamayacaksın. Len tekûne nacihan. Len yenhafidet tedahhumul mali fîmâ era. Gördüğüm kadarıyla enflasyon düşmeyecek. Len yenhafadat tedahhum el mali. Bu tedahhumul mali enflasyon demek. Fîmâ e'tekidu. Bu da zannettiğim kadarıyla. İnnehu len yeşterike fil müsabekat fîmâ a'tekidu. Zannettiğim kadarıyla yarışmalara katılmayacak. Fîmâ a'lemu, bildiğime göre, bildiğim kadarıyla. Lem yektub şey'en ada er-rivayati fîmâ na'lemu. Bildiğimiz kadarıyla romanların dışında bir şey yazmadı. Lem yektub şey'en ada dışında, rivayat romanların dışında, fîmâ na'lem bildiğimiz kadarıyla. Evet, burada da fîmâ ba'd, daha sonra bilahere. Ma zilte e, medinen li, bana hala borçlusun. E, bi hamsine dolaran ya ahi, elli dolar borçlusun kardeşim. Netehaddesu anha fîmâ ba'd. Onu sonra konuşuruz. Fîmâ, bakın daha sonra. Ma ra'yuke fî münakaşeti zâlike fîmâ ba'd. E, ma ra'yuke görüşün nedir? Fî münakaşeti zâlik, bu tartışma hakkında, fîmâ ba'd. Daha sonra. Yani o onu diyor daha sonra tartışsak görüşün nedir? E, alimna fîmâ ba'd, öğrendik sonra, daha sonra. Bi enne şahsen hamen cidden çok önemli bir e, şahsın e, kâne ala metni daira, yani uçakta çok önemli birinin olduğunu öğrendik. Asbaha fulanun, bu metin uçağın içi manasında var. E, asbaha fulanun fîmâ ba'd, daha sonra o filan kimse olmuş, reisen başkan olmuş ve mümevvilen lil ceride. Ve mümevvil nedir? Yatırımcı, yani finansör, e, yani sponsor da diyebiliriz. Sponsor olmuş li ceride gazeteye veya finansör olmuş, yani kredi sağlamış. Alimtu fîmâ ba'd, daha sonra öğrendim. Ennehu raculun min uzemâi Mısır. Mısır'ın büyüklerinden olduğunu daha sonra öğrendim. Fîmâ ada, bu da bir şeyden başka, bir şeyden gayri. Kullu ferdin kâne hâdiran fîmâ ada er-reis. Başkan dışında herkes hazırdı. Kullu ferdin kâne hâdiran. Herkes hazırdı fîmâ ada er-reis. Başkan dışında. İnni a'melu kulle yevmin, her gün çalışırım. Fîmâ ada yevmil cuma. Cuma günü dışında.
Fîmâ lev yaptığı takdirde sevfe eclubu leke aselen e, halisen. Ona halis bal eclubu getirmek getireceğim. E, Fîmâ lev zehebtu ila kariyeti. Köye gittiğim takdirde. Fîmâ lev zehebtu gittiğim takdirde. E'iduke bi en ukaddime leke hediyeten kayyimeten. Sana iyi bir hediye vereceğime e'iduke bakın söz veriyorum. Fîmâ lev necahte fî durusike. Derslerinde başarılı olduğun takdirde. Fîmâ meda, bu da önceden, daha önce, geçmişte. Fîmâ meda kânen nas, geçmişte insanlar mule'ûne bizehabi. Bu muli değil de mule diye kullanılıyor aslında. Mule'ûne bizehabi yani gitmeye istekliydiler. Mule hırslı, tutkulu, istekli veya meraklı demek. E, ila ka'ati sinema. Sinemaya gitmeye meraklıydılar. Emmel an fakat şimdi fe innehum onlar yektefûne bil culusi emamet tilfaz. Yani televizyonun önünde oturmakla yetiniyorlar. Yektefûne. Fîmâ yeli aşağıda gelen, aşağıda bundan sonra, daha sonra. Evet, kaddemna lekumul ahbâre sâdisete altı değil mi? Saat altı haberlerini size sunduk. Lihâdel yevm bugünün altı haberlerini. Ve fîmâ yeli ve devamında bundan sonra sevfe nukaddimu lekum size sunacağız. Filmen komediyen bir komedi filmi sunacağız. Fîmâ yebdu göründüğü kadarıyla len yetemekkene minet teharruc fîmâ yebdu. Evet, göründüğü kadarıyla mezun olamayacak. Fîmâ yebdu göründüğü kadarıyla. Evet, fîmâ verâe onun arkasında. Hadikatül hayvanat hayvanat bahçesi ala bu'di milin vahidin bir mil uzakta fîmâ verâe tilkel imare. Şu binanın arkasında bir mil uzakta. Evet, el feynetu ba'del feyne bazen ara sıra, el feynetu ba'del uhra, beynel feyneti vel feyne, fil feyneti ba'del feyne. Bunlar hepsi aynı manada. Yazurune beledehum el feynete ba'del feyne. Ara sıra, değil mi? Ara sıra ülkelerini ziyaret ediyorlar. Kableden önce evet, ulgiye kaldırıldığı en nizamul meleki krallık sistemi fi Mısır, Mısır'da kable kıyami sevreti elf ve tis'miye ve isneteyn ve hamsin bin dokuz yüz elli iki devriminden önce kaldırıldı. Sevre ne? Devrim. Devriminden önce kaldırıldı. Kable hücumil cunud alel aduvi Evet, askerler düşmana e, saldırmadan önce, hücumil cunud, saldırmadan önce havelu çalıştılar. Marifete nev'i silahihi. Silahın çeşidini, türünü öğrenmeye çalıştılar. Seyekunu kad ittasala bina hatifiyen, bize telefon açacak, e, açmış olacak. Kablel aşireti sabahan. Sabah ondan önce bize telefon açmış olacak. E, kable hululil amil kadim, gelecek sene girmeden önce seekunu kad elleftu hamse temsiliyatin, temsiliyatin. Yani beş tane piyas, piyes, değil mi? Temsil, piyes yazmış olacağım. Elleftu telif etmek, yazmak demek. Peki. Hel kunte huna kable zehabiki ila Fransa. Fransa'ya gitmeden önce burada mıydın? Hel kunte huna. Kable en, bu da yine den önce. Se yektubu mukaddimete kitabihil cedid, yeni kitabının mukaddimesini yazacak. Kable en yursilehu littabi'i, onu baskıya göndermeden önce. Ercu en yekunel matar kad tevakkafe kable en tebde'el mübarat. Maç başlamadan önce yağmurun kesilmiş olmasını umarım. Evet, kad tevakkafe durmak demek. Durmasını umarım. Peki hel te'iduni, ee, bana söz verir misin? Bi en tektumu sırri, sırrımı gizleyeceğine dair kable en nefterika, ayrılmadan önce. Et seezuruke, seni ziyaret edeceğim kable en ugadirel Kahira, Kahire'den ayrılmadan önce seni ziyaret edeceğim. Seekunu kad ittasaltu bihim, ee, evet onları aramış olacağım. Kable en tuşike alel vusuli hunake, sen oraya tam ulaşmadan, yani ulaşmak üzereyken. Meda usbu ala veçhi takrib, yaklaşık demek. Ala veçhi takrib, yaklaşık bir hafta geçti. Ee, kable en testati'al fetatu tefsire ma hadese leha. Kız e, ma hadese leha, başından geçen demek. Başından geçeni anlatamadan önce, en testati'al fetatu, e, tefsirle beraber anlatamadan önce e, bir yaklaşık bir hafta geçti. Burada da kable ma var. Bunu da gelecek bölüme inşallah bırakalım. Görüşmek dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.